Desteğe orta boy pehlivanları çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız. Desteğe orta boy pehlivanları çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız. Deste küçük boy pehlivanları ayağa kalkın pehlivanlar. Deste küçük boy pehlivanı Kaan Kaygısız.
Evet değerli güreş severler, yine her meydanımızı aslı nesli Kestelimizin öz evladı, camiamızın Kesteli Mehmet'i Sayın Mehmet Boz her meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Devam, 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 devam. Devam, açıktan değil. Devam.
Aralandı, düdük çaldım. Düdüğü dinlemedi, uymadı hocam. Gel.
Bağlı bekle abi, çalış. Bak lan sen.
Devam, görüyorum ben, görüyorum, devam. Devam, ne yapıyor? Devam et.
Hayır, hayır. Bekleme yapma. Çalış, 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 çalış.
Devam.
Tamam, bağlı bekle. Çalış.
Devam, devam, devam. Bir şey yok. Devam. Devam. Basıştım abi. Devam. Devam.
Gel bakalım.
Devam, bekleme.
Şeref Enes Demirel.
Pehlivan Şeref Enes Demirhan çok acele kule hakemliği önüne geliniz.
Devam, bekleme.
Pehlivan Şeref Enes Demirhan çok acele kule hakemliği önüne geliniz.
Devam, bir şey yok.
Devam, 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 çalış, çalış.
Ayaktaki pehlivanlar oturalım. Geriye çıkın oturun. Geriye çıkın oturun pehlivanlar. Pehlivanlar.